Geniş Plan'dan herkese merhabalar. Ben Gürsel Durusel. Bugün bir değişiklik yapıp sizlere bir TV dizisi hakkında yayın yapmaya karar verdik. Binnur Kaya'nın yeni dizisi Kırmızı Oda'nın ilk bölümü hakkında konuşacağım. Öncelikle dizinin yönetmeni, senaristi ve oyuncuları hakkında bilgi vereyim. Yönetmen Cem Karcı, daha önceden Karadayı dizisiyle tanıyoruz kendisini. Bunun dışında Her Şey Seninle Güzel filminin de yönetmeni. Senaristi Banu Kiremitçi Bozkurt. Daha önceden Hekimoğlu'nun birkaç bölümünü, Kızım dizisini ve Bizim Hikaye dizilerinin senaristliğini yapmış. Dizinin başrolünde Binnur Kaya var. Binnur Kaya haricinde Tülin Özen, Hande Doğandemir ve Evrim Alasya gibi tanıdığımız oyuncular da var. Dizinin süresi 2 saat 28 dakika. Bu konuda benim bazı eleştirilerim olacak. Biliyorsunuz televizyon dizilerinin süreleri 2 saatin üzerinde, 2,5 saat diziler var. Bu kadar sürede başarılı bir projeyi devam ettirmenin çok zor olduğunu düşünüyorum. Bu dizinin de bundan muzdarip olabileceğini düşünüyorum. Süresi biraz daha makul tutulsa, 1-1,5 saat olsa daha akıcı bir dizi olacak kanaatindeyim. Bunun haricinde genel olarak konusundan bahsedeyim. Bir terapi merkezindeki baş terapistimiz Binnur Kaya ve terapi heyeti var. Tülin Özen de bu terapistlerden biri. Bunların başından geçen terapi seanslarını izliyoruz. Bu açıdan farklı ve ilginç bir iş olmuş. Çünkü televizyonda genelde mafya ve A dizileri ya da gençlik dizileri var. Böyle bakarsak farklı ve orijinal bir iş. Dizinin girişinde bir yazı akıyor. Bununla ilgili çok ciddi sıkıntım var. Dizide beni en rahatsız eden şey bu oldu. Geçmişinde şiddete uğramış kişiler bunu daha sonradan uygular ya da hayatlarına bu tür kişileri alırlar gibi bir önermede bulunulmuş. Sonuçta şiddet görmüş bir kişinin çevresindekilere şiddet göstermesi ya da hayatına böyle kişileri sokması mantıklı bir önerme gibi gelmedi bana. Binnur Kaya bildiğimiz gibi Türkiye'nin en iyi oyuncularından biri. Ben komedide de dramda da çok başarılı bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Burada da fazlasıyla iyi bir oyunculuk çıkarmış. Ciddi rollerde de nedenli başarılı olduğunu bir kez daha herkese ispatlar düzeyde bir performans sergilemiş. Bunun dışında Evrim Alasya'nın oyunculuğunu da çok beğendim. Kendisini daha önce tiyatroda da izlemiştim. Çok iyi bir oyuncu. Dizide de gayet dramatik bir rolde yürekleri dağlayan bir performans sunmuş. Gayet başarılıydı. Tülin Özen'i çok fazla göremedik ilk bölüm itibariyle. Bundan sonraki bölümlerde üzerine daha çok düşeceğini düşünüyorum. Hande Doğandemir'i de çok normalde sinemada beğenmememe rağmen buradaki performansını iyi buldum. Dizide yan karakterlerle ilgili bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Binnur Kaya ne kadar iyiyse mesela terapi merkezindeki genelde biliyorsunuz terapi seansları dramatik ağırlıklı oluyor. Bu dizide özellikle o şekilde olmuş. Bunun sonucu olarak insanlardaki stresi azaltmak için araya komik bir karakter koymaya çalışmışlar. Ama karakter tek boyutlu ve iyi yazılmış bir karakter değil. Kekeme karakterden bahsediyorum. Çay kahve servisi yapan arkadaştan bahsediyorum. Ben oyunculuğunu da beğenmedim. Yazılan karakteri de beğenmedim. Olmasa daha iyi olurmuş. Üzerimizdeki hüznü almak için daha iyi bir yol bulunabilirdi. Binnur Kaya'nın terapi sırasında içinden geçen düşünceleri bize aktarırken ki geçen metinler ilginç olmuş. Bunun yanında Evrim Alasya ile yapılan terapi sırasında flashback'le o döneme gidip Kendi gözlerinden bunu izlemeleri iyi bir tercih ve güzel bir sahneydi. Genel olarak çekimler başarılı. Çok rahatsız eden bir sahne olmadı. Kadrajlar düzgün, ışık, görüntü iyi denebilir. Dizi biraz House dizisini bana çağrıştırdı. İlk bölüm itibariyle 2,5 saat içinde iki tane birer saatlik terapi seansı gördük. Güzel kurgulanmış sahneler genel olarak. Evrim Alasya'nın olduğu ilk terapi biraz fazla dramatik ve insanı boğuyor. İkincisi daha çok Türk insanlarının aile düzeninin bozulması üzerine güzel tespitler barındıran, insanların birbirinden ne kadar uzaklaştığını, şiddet işin içine girdiğinde insanların nasıl şekil değiştirdiğini güzel şekilde anlatmış. Bakalım bundan sonraki bölümlerde aynı danışanlar üzerinden mi ilerlenecek yoksa yeni karakterler katılacak mı diziye, onu merak ediyorum. Yani genel olarak ortalama üstü bir dizi olduğunu düşünüyorum. Binnur Kaya'nın da bunda çok büyük etkisi var. 2,5 saat olması hala dediğim gibi gözümde büyük bir soru işareti oluşturuyor. Umarım çok fazla doldurma sahne koymazlar ve iyi bir senaryo yazarlar bunlar üzerine. Yine de izlenebilir bir dizi olduğunu düşünüyorum ve sizlere öneriyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.